Merhaba arkadaşlar. Gezinti Aşıklar kanalına hoş geldiniz. Şimdi biz normalde gezdiğimiz yerlerin tanıtımını yapıyorduk. Malum pandemi dönemi olduğu için evde çekim yapmaya başladık. Şimdi burada bir TCHİBO CAFİSSİMO makinesi var. Biz kahve içmeyi çok severiz eşimle birlikte. O yüzden bunu daha yeni başladık bu makineyi kullanıma. İnşallah hatalı bir şey yapmayız. Beraber öğreneceğiz sizinle. Şimdi burada sütümüz var. Ben laktozsuz süt kullanıyorum. Yanında da işte üstüne dökebilmek için çikolata sosu var. Biz de buradan önceden benmari usulü çikolatayı da erittik. Malum çikolatayı biz çok seviyoruz. Alttaki bardağın iç kısmına önce onu süreceğiz. Daha sonra da makinede yaptığımız kahveyi üstüne dökeceğiz ve bu çikolata sosuyla da süsleyeceğiz.
İçine dökeyim mi çikolata?
Hayır, oraya dökme. Sen oraya dökmeyeceksin. Bu en son bardağın üstüne dökeceğiz. Şimdi bu makinenin bu kısmı köpürtmeye yarıyor. Sütü mükemmel köpürtüyor. Ben bir defa denedim bunu. Bayağı uğraştım ama inşallah bu sefer çekim yaparken de uydurabilirim. Şimdi burada makinenin arka kısmında su haznesi var. Bu su haznesine suyu maksimuma getirmenize gerek yok. Ne kadar kullanacaksanız o kadar suyu ilave ediyorsunuz. Şu kısımdan basabilirsin düğmeye. Düğmeye basıyoruz, yanıp sönüyor. Makine kendini ayarlıyor sanırım. Yanıp sönüyor. Ondan sonra tekrar hani duracak ve bütün ışıkları yanacak burada. Kullanıma hazır hale getirecek. Onun dışında yansın ışıkları, hangisinin ne anlama geldiğine bakalım. Şimdi bizim en çok kullandığımız kafe krema. Göstereyim. Biz bunu kullanıyoruz. Çok fazla sert şeylerden hoşlanmıyorum ben.
Ha, şey yap, bütün ışıkları yandı.
Çıkarsana bir tane kapsül. Şimdi burada ışıkları yandı. Şimdi bizim en çok kullandığımız şey bu. Kafe krema. Bunun kapsül kısmı var. Bu da şurası. Şunu böyle yukarı itiyoruz. Çekiyoruz. Yani dün yapmıştık daha denemeyi. Çıkartır mısın tatlım? Evet, bu bitti. Bu ortadaki kısımda bu kafe krema. Bu iki kullanımlık. Bu baştaki ve sondaki tek kullanımlıkmış sanırım.
Atıyorum içine.
Bir dakika. Ha, içine yerleştiriyorsunuz yenisini. Sonra hazneye yerleştirdik. Hop, çıt diye bir ses geldi. Şimdi burada ne yapıyoruz? Suyu kaynatacağız. Suyu nasıl kaynatacağız? Şuraya altına bir
Ben tutayım şunu ver. Heh.
tut bakalım. Altına bir bardak, herhangi bir şey, cezve de olur. Onu yerleştiriyorsunuz. Şimdi buradan suyumu kaynat diyorum.
Bakalım buradan altta su gelene kadar. Benimki aşağıda kalmış. Normalde yukarı doğru getiriyoruz. İçerisinde su var mı? Onu boşaltıyoruz burada. Su bitene kadar. Bu arada su kaynıyor. Sadece buhar verecek.
Galiba şu an sadece buhar veriyor.
Biraz daha su var. Bayağı bir duman çıkıyor. Su vermeyecek.
Sütü suyla mı ısıtıyor? Köpükle ısıtıyor değil mi?
Aynen, buharla birlikte.
Ben buharla ısıtıyor.
Bu sesi duyacaksınız.
Tık tık.
Makineden tık tık diye sesler geliyor. Şimdi biz ne yapıyoruz? Sütü koyuyoruz. Bakalım nasıl köpürecek. Hazır diyor şu anda.
Kırmızı ışık net olarak yanında hazır.
Süt koymaya hazır diyor. Aynen. Şimdi ben sütümü koydum bardağa. <clears throat> Şimdi tekrar yapacağım. Bu sefer köpürmeye başlayacak. Bakalım. Biraz daha yakınlaştır. Köpürtmeye başlıyor artık sütü. İlk başta buna bastık ki. İlk şu düğmeye bastık ki buhar yapmaya hazır hale gelsin diye. Hem de içerisinde su varsa bunu püskürtüyor. Şu anda köpürmeye başladı.
Hem de su köpürtüyor.
Şimdi biz yukarı aşağı yapıyoruz. Ne kadar koyduk sütü? Bu kadar koyduk. Aha, buraya kadar geldi. Bayağı bir köpürme işlemini yaptı.
Süt şu an sıcak mı ya?
Sıcak.
Kaynar yani.
Evet tabii kaynar. Şimdi bayağı bir köpürdü.
Bakayım mı tadına?
Sen bakma. Şimdi şu bardakları da bu arada sürekli ocakta tuttuğumuz çikolata var. Bunu koyalım bardağın içlerine. Bayağı kıvamını göstereyim biz. Kahve ve yanında çikolatayı bayağı seviyoruz. Şöyle boşaltalım. Hatta şöyle kaşıkla koyayım ben. Yanından yöresinden çikolatalar aksın. Heh. Şimdi buna da yapalım.
Ha. Tamam.
O çikolatanın bence hepsini boşalt içine.
Boşaltmayalım, yazık. Sonra bir daha kullanırız ya.
Ne yazık? Ben onu yerim ya.
Tam sen ye. Şimdi burada köpürttüğümüz süt var. Şimdi bunu böyle koyalım. Üstüne bakalım nasıl olacak. Bardağın tamamına doldurmuyorum. Tamam mı?
Üstüne en son köpüğünü mü koyacaksın?
Evet. Şu alttaki sütü kalıyor. Şimdi bir dakika.
Onu biraz daha köpürt istersen.
Dur bir dakika. Köpüğü var şu anda. Köpüğü en son kaldı. Ben köpüğünü şöyle koyuyorum. Tamam mı? Kahveyi koyduğumuz zaman taşmasın. Bunda da köpük. Bardağın en son kısmında köpüğü kaldı. İnşallah olmuştur yani. Şimdi şöyle koyalım bardağa. Bunu kapatıyoruz. Hop. Şimdi niye buna bastık? İçerisindeki buharı boşaltacak. Ondan sonra çalışmaya hazır hale gelecek. Bayağı taştı. Biz şu anda ne diyor?
Boşalttı.
Kullanıma hazır diyor.
Kullan beni.
Ama tabii her tarafı süt yaptık. Bir dakika bekler misin? Sileyim yanımda. Peçeteyle. Bekle. Bir dakika. Bir saniye bekle. Bu buharı tekrar çalıştırıp şu kısımdaki yeri temizleyebilirsiniz. Ha, silek ki. Şuraları da alalım. Evet. Şimdi artık diyor ki gel makineyi çalıştır. İki defa kullanım vardı. Yanıp sönüyor diyor. Kahveyi koyabiliyorum diyor. Kremalı kahveyi koyuyor şimdi.
Bardağa göre tutturduysak çok iyi bence. Evet, taşırmadık.
Değil.
Taşırmadık. Şimdi buradaki ışık yanıp sönüyor. Tamam diyor. Ben tekrardan basabilirim buna. İki defa kullanabiliyorduk. Bakalım. Ben üçüncüyü de denedim. Bu kez su çıkartıyor. Su gibi çıkıyor.
Sonra kahvenin tadı bozuluyor.
Yani tadı bozuluyor, denedim. Olmadı. İki yeterli oluyor. Biraz daha tutsaydım makinede süt daha da köpürürdü. Ben cezveyle kullanıyordum ama size cezveyi öneriyorum. Şu anki kullandığım bardak plastik. Denemeyin bence plastikle. Çıt sesleri duydum. O yüzden cezvede deneyin. Şimdi bakalım. Makine kendini tekrar hazır hale getiriyor. Bitti diyor artık. Al iç diyor. Şimdi biz buna, benimki daha mı güzel oldu sanki? Ha?
Daha köpüklü oldu.
Sen bunu sen iç.
Niye?
Ya da senden ben alayım.
Aynen. Bence sen.
Senden biraz daha alayım.
Tamam, yeter. Bana o yeter.
Tamam, böyle bayağı güzel köpürdü. Yani sanki dışarıda içiyormuşsun gibi oldu. Baksana.
Çikolatası.
Alt tarafına süsle şunu. Güzel kalp yap.
Dur. Ya dur, yapacağım ya.
Ben senin yerinde olsam kalp yapardım.
Ya yapacağım, yapacağım. Yapacağım hatun, yapacağım.
Yap bakayım. Elin geldi bütün kamera. Kalp yap dedim. Böyle mi kalp oluyor?
Yeni nesil kalp.
Benimkine bari düzgün kalp yap.
Tamam, yapayım. Şuradan başlayayım.
Tamam, yeter. Yeter, yeter, yeter. Evet, bizim eşimin yaptığı kendine kalpli yamuk kalp. Bana biraz
Proje çizen adam ben. Ne bileyim kalbim var. Benim kalbim inşaat. Hop. Bu. Bak ya, terbiyesiz.
kalbin inşaat mı?
Evet. Kolonu her kalbin bir kolonu vardır abi.
Aşk olsun.
Ne güzel kıvırdım ama.
Yanlış anlıyorum şu anda. Şimdi kaşık koyalım.
Benim kalbimin kolonu sensin.
Allah razı olsun.
Ne güzel kıvırdım ama.
Temeli sensin dese daha güzel. O benim. Sen kendininkini al. Evet, afiyet olsun diyoruz. Biz bunları biraz içelim. Baya güzel yaptık gibi gözüküyor. Bakalım. Bizim hoşumuza nasıl?
Bence mükemmel. Çok daha iyi olmuş.
Mükemmel dediğine göre biz sürekli hani deneyelim diyoruz yeni bir şeyler. Bakalım başka bir şey daha keşfedersek size tekrardan gösteririz. Deneyimlerimizi, evdeki deneyimlerimizi size yansıtacağız.
Baş baş.
Evet, görüşmek üzere.